Zor insan, inatçı, hırslı, kaprisli insanlar için kullanılan bir tanım. Onlarla evde, iş yerinde, her yerde karşılaşmak mümkün. Bu kişi anneniz veya patronunuz veya size çok yakın biri ise uzmanlar şema terapi yöntemiyle doğru ilişkilerin kurulabileceğini vurguluyor.
Anadolu tabiriyle geçimsiz insan. Zorlayıcı ve sorun yaratan davranışlarıyla onlar hayatın her alanında karşımıza çıkabilir. Zor insanın karakterindeki kapris, inat ve hırs gibi özellikler davranış haline dönüşerek insanlara, çevresine yöneliyor, yani onun ruh hali harekete dönüşebiliyor.
Kirlendirdin mi sen temizleyeceksin.
Sinir. Allah Allah. Niye ben senin hizmetçin miyim baba? Ben senin kızınım.
Ya tabii.
Zor insan dediğimiz kişiler aslında hayatımızın her alanında her zaman karşılaşabileceğimiz insanlardır. Ama farklı farklı şekillerde karşı karşıya geliriz. Kimisi mükemmelliyetçidir. Kimisi de aşırı eleştireldir. Kimisi sürekli mağdur rolünü oynar. Kimisi agresif bir şekilde saldırgandır.
Bu tür olumsuzlukların sebebi olarak geçmişte yaşanan bir mağduriyet, kendini kabul ettirme isteği, özgüven ve sevgi eksikliği veya yaşanmış psikolojik kırılmalar sayılabilir. Aile içerisinde yaşanan ilişkilerde de zor insanlar çok görülüyor.
Ben çok agresif bir insanım. Mesela babamla telefona bakmadığım için sürekli kavga ederiz. Neden bakmadın diye ya da neden geç baktın diye. Mesela annem yemek yapamamamdan şikayetçi. Sürekli bana bağırır, çağırır. Ben de ona bağırır, çağırırım.
Psikologlar zor insanların dünyayı nasıl algıladıklarının anlaşılması halinde onlarla kurulan ilişkide daha başarılı olunacağı görüşünde. Şema psikoterapi sayesinde zor insanların yaşadıklarını anlama ve değiştirme sürecinde yüksek düzeyde motivasyon elde ediliyor.
Zor insanlarla genel anlamda başa çıkabilmek için onların dünyaya nasıl baktığını anlamaya çalışmak gerekiyor. Onların gözünden dünyanın nasıl göründüğü, insanların nasıl göründüğü, ilişkilerin nasıl göründüğünün anlaşılabilmesi gerekiyor. Özellikle şema terapi yapan bir psikologdan, bir psikolojik danışmandan bu insanın ve sizin şemalarınızla ilgili hem bilgi sahibi olmanız hem de bunları nasıl yöneteceğinizle ilgili bir destek almanız daha sağlıklı bir şekilde ilişkilerinizi yönlendirmenizi kolaylaştıracaktır.
İnsanın kendini tanıması ve sonrasında zor insanla onun yapısına uygun bir ilişki tarzı geliştirilmesi öneriler arasında bulunuyor.